Bu sefer işim bitti hemşire. İşim bitti.
Biz toparlandık, çıkıyoruz.
Kim? Kim bastı? Sen. Sen mi bastın?
Buldunuz yani. Tamam, geliyorum.
Nedim. Beni anladığını biliyorum. Her şeyin farkındasın. Gerçekten farkındasın. Beni anlıyorsan gözlerini kapat. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Neler olduğunu biliyor musun dedim. Seni evlendirdiler. Ceren'le evlendiniz. Biliyorsun, anlıyorsun değil mi? İyileşiyorsun sen. Kimsenin haberi olmadan kendi kendine iyileşiyorsun. Allah'ım. Nasıl olur? Tabii ya. Tek bir açıklaması var. Ben sana yaptığı iğneyi de, verdiğimiz ilaçları da tahlile gönderdim. Sonuçlar çıkana kadar da ilaçlarını kestim. Sonra siz Ceren'le evlendiniz. Ben yanına birkaç gün gelemedim. Ceren sana ilaçları vermedi değil mi? Allah'ım şükürler olsun. İlaçlarını almadıkça iyileşiyorsun. Belli etmeyeceğiz, tamam mı? İyiye gittiğini kimseye belli etmeyeceğiz. Kurtulacaksın. Sonuçları aldıktan sonra kurtulacaksın.
Yok kızım yok. Ben hepten korktum bu kadından. Bunun elinden bir şey de gelmez ha. Hay Allah korusun. Bu kadın ne istiyor ki bu garipten?
İstiyorsa istiyor. Benim de işime geliyor babaanne, tamam.
Aa. Kız Allah günah yazmaz mı? Elden ayaktan düşmüş garibe susup da kabahate ortak oluyormuşuz gibi.
Günah? Günah mı? Bana günah değil mi ya? Bir silah dayamadığı kaldı nikah masasında kafama. Zorla evlendim ben, zorla. Beyaz atlı prensle evleneceğim diye geldim ben buraya. O Nedim'in karısı oldum ben. Bir düşün. Bir düşün bakalım. Yarın öbür gün bu Nedim'in eli ayağı tutar da bana dokunmaya çalışırsa ne olur bir düşün. Eli kolu bana uzansa, benim gençliğime, benim şu güzelliğime yazık değil mi babaanne? Kadın işini biliyor. Benim de işime geliyor. O cadı iğnesini yapsın. Ben zaten çaktırmadan ilaçlarını bile vermiyorum.
Ceren kötü biri değil. Gerçekten göründüğü gibi biri değil. Yine de lütfen. Kapı kapandığında, ben senin yanında olamadığımda gözlerini yum, tamam mı? Kapat gözlerini. Gözlerini kapattığında ben oradayım. Yanındayım.
Nedim için vicdan yapacak değilim babaanne. Evlenmeseydim belki onu sevebilirdim.
Kızım, hadi o garibanı at bir tarafa. Ya o kadın ablana bir fenalık yaparsa?
Aa, o da benim torunum diyorsun yani, öyle mi babaanne?
Kızım, ben senin tarafındayım. Ama o da...
Aması maması yok babaanne. Aması olan çıkar şu kapıdan gider babaanne.
İşimiz bitti. Dinlenmesi gerek.
Biz gidelim o zaman. Onlar da karı koca dinlensinler hadi.
Ceren. Lütfen. Konuşmak istemiyorsan ben konuşayım, sen dinle.
Hadi sen gel benimle bakayım.
Bir saniye babaanne. Kardeşimle konuşmak istiyorum.
Sen konuşmak istiyorsun da. Bakalım kardeşin seninle konuşmak istiyor mu? Bak, kapı duvar. Yeter elleme. Harap ettin zaten kızı. Sinirlerini bozdun. Hadi.
Ben biraz toparlanıp geleceğim. Tamam mı?
Kocacığım. Gördün mü çift kişilik yatağımızı kocacığım? Ben asla seninle aynı yatakta yatmayacağım. Sen her zamanki gibi yerde yatacaksın. Ben de her zamanki gibi yatakta yatacağım. Çünkü sen asla iyileşemeyeceksin. Asla. Ve hiçbir zaman, hiçbir zaman benim kocam olmayacaksın.
Kapat gözlerini. Gözlerini kapattığında ben oradayım. Yanındayım.
Bir anlık sinirle söyledim. Kabahatli de olsa ablamı kapının önüne koydurmam dedi. Kardeşin geri basmasa Agah Bey de bir yere kadar. Gelini yerine senin tarafını tutacak değil ya.
Kimsenin taraf tutmasına gerek yok. Benim kardeşimle savaşım yok. Ben ona kötülük olsun diye hiçbir şey yapmadım. Ben tek...
Kız senin ar damarı mı çatladı ha? Hala utanmadan konuşuyor musun sen? Konuşma. Cevap verme artık, burnunu sokma. Yoksa sen zararlı çıkacaksın.
Telefonunu verir misin?
Hayırdır?
Hayır olacak inşallah.
El alemin garibine hayır olacak da bakalım sana ne olacak kafasız.
Yonca, benim. Arayamadım, bir sürü şey oldu. Çıktı mı sonuçlar?
Çıktı. Sen haklısın. İğnede başka madde var.
Biliyordum. Ya ilaç?
Önce iğne demiştik. Gizli saklı yapıyorum biliyorsun. İlaçları daha giremedim.
Olsun. Olsun, bu da yeter. Yalnız benim o sonuçları hemen almam lazım.
Sisteme girmeden sana internetten göndermenin bir yolunu bulacağım. Sen sık sık e-postanı kontrol et.
Yalnız benim burada bilgisayarım yok. Ama ben bir yolunu bulacağım. Çok teşekkür ederim. Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Sen benden haber bekle.
Yonca, senin hakkını nasıl öderim bilmiyorum. Kırtasiyeden sonuçları aldım bile. Çok teşekkür ederim. Bir insanın hayatını kurtardın. Bitti Nedim. Eziyet bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.